Arkadaşlar bu kuşun ismini bilen var mı? Bak gözüme çarptı, balkona çıktım. Yakınlaştırdım. Baktım evin çatısında bacanın yanında etrafı seyrediyor. O kadar güzel ki. Bembeyaz. Yapraklar durun. <laughs> Rüzgar var ya. Horoz bir müsaade et ya sen de. Ya bir baktım etrafı seyrediyor. O kadar güzel ki. Böyle bembeyaz. Kanatları sarı, altın sarısı. Ama çok güzel. Kuşları da çok hani bildiğimiz kumruları falan, böyle saksağanları, kargaları falan tanıyorum ediyorum. Serçeleri de ya bunu ben bilmiyorum. Güvercine benziyor ama çok güzel. Şirin kuş var orada. <laughs> Bak şimdi. Evet kızım, kuş var. Çok güzel ama. Aa, annem benim etrafını kadar güzel seyrediyor. Ay vallahi çekmek istedim ya. Çünkü muhteşem görünüyor. Mutlaka bu kuşu bilenler vardır. Muhtemelen güvercin herhalde, bilmiyorum. Ee, bizim burada e, pazar günleri kuş falan e, şey yapıyorlar, satıyorlar. Muhtemelen herhalde oradan kaçmış bir kuş bu. Nasıl kaçmış onu da bilmiyorum da. Ama çok güzel. <laughs> İyi ki kaçmış vallahi. <laughs> Gezsin dolaşsın, özgürlüğün tadını çıkartsın. İyi yaptın kız kaçtığında, kız mısın erkek misin onu da bilmiyorum da. İyi yapmışsın. Nasıl kaçtın acaba sen? <laughs> Çok güzel ama öyle duruyor orada. Etrafı seyrediyor bak. Aa, çok güzel ya. Balkona çıktım, ilk dikkatimi çeken o oldu. Çekmek istedim hemen. Yakınlaştırdım. Uzaklaştırınca hiç, bakın hiç görünmüyor. Hop gel bakayım buraya. Heh. Şöyle. Çok güzel. Bilenler lütfen yorumlara yazsın. Kuş severler, hayvan severler mutlaka yorumlara yazın. Bu ne kuşu? Benim tahminim güvercin ama bilmiyorum tabii ki güvercin mi? Bilenler lütfen yazsın. Çünkü çok güzel, çok güzel. Yorumlara bekliyorum lütfen. Ne yapacak acaba orada? Uçar herhalde, ne yapacak? Bilmiyorum. Bu muhteşemliği çekmek istedim ben. Çok güzel gerçekten. <laughs> Gelin gibi vallahi bembeyaz. Kanatları çok güzel, sapsarı. Yorumlara bekliyorum. Bu ne kuşu? Lütfen. Görüşürüz.